Polis vatandaş e, ilişkilerimizi geliştirmek adı, adı altında e, Çarşamba İlçe Emniyet Müdürlüğü olarak e, çok değerli muhtarlarımızla bir araya gelmiş bulunuyoruz. E, kahvaltılı bir toplantı yapmakta amacımız. E, Çarşamba ilçemize e, güvenlik yönünden daha kaliteli, e, daha güvenli e, hizmet verebilmek adına bu toplantıyı gerçekleştiriyoruz. Bu e, değerli muhtarlarımıza zaten e, mahalle muhtarlarımız e, halkımız içerisinden seçilmiş insanlarımız e, ve mahallemizin sorunlarını, dertlerini e, onlar e, bizden bazı konularda çok daha iyi bilir. Biz de bunları dinlemek adı altında ve elimizden gelen e, bu güveni tesis etmek amacıyla Çarşamba ilçemizde bir araya geldik. Umarım e, faydalı bir toplantı olur. E, biz e, Çarşamba İlçe Emniyet Müdürü olarak her zaman e, halkımızın yanındayız. Yani bizim amacımız e, halkımıza e, güven verebilmek, güven duygusunu pekiştirebilmek. Polis olarak Çarşamba ilçemizde e, asayiş uygulamalarına, trafik uygulamalarımıza önem veriyoruz. E, bu konuda da e, siz değerli muhtarlarımızın desteklerini bekliyoruz. Çünkü e, bizim buradaki e, birinci amacımız, birinci derecedeki amacımız halkımıza güven verebilmek. Onların herhangi bir dertleri, sıkıntıları olduğu zaman e, kapımız bütün vatandaşlarımıza e, açık durumda. E, hiç kimseyi kapımızdan e, boş çevirmiyoruz. E, bir vatandaşımızın e, ehliyetinden tutun, pasaportundan tutun veya bir e, mağdur pozisyonda, şüpheli müşteki pozisyonda dahi olsa e, biz vatandaşımıza karşı kapımız açık. Bunları çok rahat bir şekilde e, odamıza alıyoruz, dinliyoruz. Dertlerine bir çözüm üretmek adı altında da arkadaşlarla da biz zaman zaman toplantı yapıyoruz kendi aramızda. Polis halk ilişkilerini en üst seviyede tutarak ve sizlerin de desteğini alarak devam ettireceğine inancım tam.